Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte bitirme projemin masaüstü uygulaması olan SRFID'yi inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle bu projeyi hatırlayanlar olabilir. Kanalımdaki ilk video. Kanalımdaki ilk videoda bunun adı RFID UID Changer'dı ve zar zor çalışan bir programdı ve tasarımı da berbattı açıkçası. Ve o videoyu paylaştığım tarihten bu yana kendimi çok geliştirdiğim için ve bitirme projesi olarak BarFID adında bir mobil uygulama yazdığım için dedim ki ben şu projemi bir remake edeyim. <clears throat> BarFID diye bir mobil uygulamam var. Bir de SRFID diye bir güzel bir masaüstü uygulamam olsun. Böylece biraz da olsa çapraz platformu yakalayayım istedim. Bu arada başındaki S serial, yani seri iletişimden gelen S, SRFID. Diğer projemde BarFID'ydi. Neden? Çünkü Bluetooth'la bağlanıyordunuz. Bunda seri iletişim söz konusu olduğu için başına S koydum. Neyse, şimdi projemizi incelemeye başlayalım. İlk başta devre şemasına bakalım. Devre şemasına tıkladığımızda bize devremizi nasıl kurmamız gerektiğini gösteriyor. Buradaki pinler vesaire. Sonra devremizi kurduk diyelim. Kart işlemlerine geldim ve şu anda portum geldi. <clears throat> Portum geldiği için diyorum ki bağlan. Bağlandık. Şimdi ben buraya tıkladığım zaman şu arkadaşa benim daha önce yazmış olduğum yazılımım benim kartıma yüklenecek. Ve tıklayalım bakalım. Evet, kartımda ışıklar yanıp sönmeye başladı. Demek ki yazılımım kartı yükleniyor. Yüklendikten sonra şu kısma erişim hakkım olacak. Yüklemeden yapamıyorum. Evet, yüklendi ve artık buralara erişebilirim. Şimdi kartımı okutuyorum. Tipim 1 kilobaytmış. UID bilgisi de buymuş. Diyelim ki 20, 20, 20, 20. Ben bunu da değiştirmek istiyorum. Değiştirmeyi dene dedim. Okuttum ve görmüş olduğunuz gibi değiştirdi. <clears throat> Hem devremde yeşil bir led yandı hem de buraya bir mesaj geldi. Buraya çift tıklayarak burayı temizleyebiliyoruz. Şimdi mesela bir de bir kartın içerisinde veri yazalım. Mesela kaç diyelim? 10. sektörün 40. bloğuna ben İsmailcan yazmak istiyorum. Yaz dedim. Şu anda devre yine beni bekleme konumuna geçti. Okutuyorum. Dedi ki yazmam başarılı. Tamam dedik. Şimdi buradan gelelim. Aynı şekilde onun 40'ını okuyalım. Oku dedim. Okudu ve İsmailcan dedi. Tamam, çok güzeliz. Şimdi birazcık daha devam edelim. Buraya ben bir kalp koyayım. Kalp yazmak istiyorum. 41'e. Yaz dedim. Şu anda hata verdi. Bir kez daha deneyelim. Bir kez daha.
Evet, şu anda yazdı. Arada böyle hata vermesi de normal. Çünkü ben bu elimde görmüş olduğunuz kartları çok hırpaladım. Bu kartlardan elimde 5 tane vardı. Bu projeleri yazana kadar 4'ünü bozdum. Şu anda elimde tek sağ kalan kart bu arkadaşlar. Tamam, şu anda kalbi yazmıştık değil mi? Şimdi de bir kalbi okuyalım. Yani bakalım yazabilmiş miyiz? Evet, yine okuyamıyoruz. <laughs> Çok güzel. Evet, geldi. Şuraya da Sinem yazalım. İlginç. Genelde hep videodayken bunlar oluyor arkadaşlar. Videoda değilken projelerim hep muazzam çalışır. Tek seferde her şeyi okur, yapar, eder. Ama videolara gelince beni rezil etmek için genelde hep böyle olur. Tamam, şimdi 42'ye de Sinem'i yazmışız. Tamam diyelim. Şimdi de 42 okuyalım. Evet. Hayret, tekte okudu. Şaşırdım açıkçası. Evet, şimdi toparlayalım. Seri portumuzu gördük. Bağlandık. Bağlandıktan sonra yazılımımızı yükledik. Yazılımımızı yükledikten sonra şu çerçeveye erişim hakkımız oldu. Daha sonra ilk başta okuttuk ve kartımızın UID bilgisini ve kartımızın tipini gördük. Ondan sonra dedik ki UID'sini ben değiştirmek istiyorum. Yeni bir UID girdik, değiştirdik. Daha sonra da dedik ki bunun bir de içerisine veri yazalım dedik. Seçtik, 10. sektörü seçtik. 40. bloğla İsmail, 41.sine Kalp, 42.sine de Sinem yazdık. Ve sonra bunları da aynı şekilde okuduk. Ve şöyle bir şey daha var. Şuraya tıkladığımız zaman yine aynı şekilde sektörleri vesaire temizleyebiliyoruz. Daha doğrusu text box'ları temizleyebiliyoruz. Sektörleri temizlemek için mesela ben buraya bir daha okuyalım. Buraya İsmailcan yazmıştık değil mi? Evet, şimdi ben burayı temizlemek istiyorum mesela. İçindekini silmek istiyorum. Buraya geliyorum. Boş bir şekilde yaz diyorum. Okutuyorum. Evet ve yine tekte çalışmıyor. Evet, çalıştı. Şimdi 40'ı bir daha okuyalım. Evet, okudu ve <clears throat> orası boş. Artık orası boşaldı. Ve şöyle bir şeyimiz daha var arkadaşlar. Türkçe ve İngilizce dil seçeneğimiz de var. Tamam, mesela İngilizceye tıkladım diyelim. Çıkmak isteyelim. Hani baştan aşağı tamamen İngilizce oluyor arkadaşlar projem. Ve şöyle bir nasıl desem ki önlem de aldım. Mesela diyelim ki işte uğraşıyoruz uğraşıyoruz, tak dedik, bağlantımız gitti. Bağlantı gider gitmez program kendini sıfırlıyor ve tekrar takmamızı, taktıktan sonra portumuza bağlanmamızı, bağlandıktan sonra da yazılımımızı yüklememizi istiyor. Burada da böyle bir önlem aldım. Neden? Çünkü bu <clears throat> arkadaş bu bilgisayardan çıkartılıp içerisinde farklı bir yazılım yüklenebilir. O yüzden böyle bir önlem aldım. Yazılımını içini yüklemeden bu kısmı, yani bu özellikleri kullanamazsınız.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bitirme projemi nihayet tamamladım. Hem masaüstü uygulaması yazdım, hem mobil uygulama yazdım, hem de iki farklı devre kurup bu devreleri kodladım. Bence yarım dönemde, yani daha doğrusu bir eğitim döneminde <clears throat> alınabilecek en yüksek verimi aldığımı düşünüyorum. Beni izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.